ŞOK Victor Osimhen'in Galatasaray'a gelmek istemesi kadar Hakan Çalhanoğlu'nun da parçalıyı giymek için ortalığı yangın yerine çevirmesi gündemde kalmaya devam ediyor. Günlük ciddi Corriere Della Sera gazetesi, İtalyan devlerinin üç büyük sıkıntısı olarak Osimhen, Çalhanoğlu ve Vlahovic'i gösterirken ilk ikisinin sorunun bir köşesinde Galatasaray'ın yer alması dikkat çekici. Cassano'dan çok sert çıkış, İtalyan futbolunun efsane ismi Antonio Cassano, Lautaro Martinez'in FIFA Dünya Kulüpler Kupası'ndan elendikten sonra, Hakan Çalhanoğlu aleyhine yaptığı açıklamalara tepki gösterdi. Ona, Lautaro'ya, saygı duyuyorum. Ancak söyleyecek bir şeyi varsa ve sinirleniyorsa soyunma odasına gidip birini, Hakan Çalhanoğlu, duvara sıkıştırırsın ya da birbirinize yumruk atabilirsiniz. Çalhano yumuşak GLUNA destek verdi. Çalhanoğlu gibi bu kadar başarılı olmuş, hiç şikayet etmemiş veya tartışma yaratmamış bir adamı sorguya çekmek. Ne bileyim, adamın yorgunum, eve gitmek istiyorum deme hakkı bile var. Tüm suçu ona yükleyemezsiniz, çünkü o zaman, belli bir noktada insanlar ne diyecek? Eve gitmek istiyor, yani bu onun hatası. Lautaro bir hata yaptı. Ona, Hakan'a, söyleyecek bir şeyin varsa söyle. Arkasından konuşma.